Sevgili arkadaşlar 10. soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerde bulunan altı çizili sözcüklerden hangisi gövdeden türemiştir? Değerli arkadaşlarım, gövde ifadesini gördüğümüz anda farklı bir durum olduğunu sezmemiz gerekiyor. O yüzden gövde ifadesinin altını çizdim. Gövde sözcüğü arkadaşlar şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bir sözcüğün üzerinde en az bir tane yapım eki varsa, örnek göz sözcüğünü düşünün. Gözden gözlük olsun arkadaşlar. Bir tane yapım eki aldı. Bu yapım ekini aldığı anda bu sözcük bizim için gövdeye dönüşmüştür. Fakat ikinci bir yapım ekini alırsa, yani gözlükçü dediğimiz anda bu sefer ikinci yapım ekini almış oluyor ve sorunun devamındaki ifade, yani gövdeden türemiştir durumuna kavuşmuş oluyor. İşte bu sözcük bizim için iki tane yapım ekini aldığı anda gövdeden türemiş olur arkadaşlar. Evet, örneğimizde olduğu gibi bir sözcüğü bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Akıllı sözcüğünde hemen şuraya bir ok çıkaralım. Akıl sözcüğü görüyorsunuz. Lı yapım ekini almış. Sadece bir yapım eki aldığı için biz buna sadece gövde diyoruz. Yani bu sözcük gövdeden türememiştir. Bir yapım eki aldığı için. İkinci yapım ekini alsaydı gövdeden türemiş olurdu. B seçeneğine baktığımızda Türkçe sondan eklemeli diller grubundadır. Arkadaşlar dikkat edin. Üzerinde D da hal eki var. Bir de dır ek fiil vardır. Her ikisi de çekim ekidir. Bu sözcüğü biz kök kabul ediyoruz. Yani çekim eki aldığı anda sözcük kök durumunda olmaya devam eder. Grup sözcüğü, grubu, önündeki de çekim ekidir zaten. Araya koruyucu ünsüz girmiş. C seçeneğine geldiğimizde haftalarca izin kullanmadan çalışmak beni çok yormuştu. Dikkat edin cümleye. Haftalarca sözcüğünde arkadaşlar bu sefer yine bir tane hafta sözcüğü ler çoğul ekini almış. CC yapım ekini almış. Bir tane yapım eki aldığı için arkadaşlar yine bu sözcük bizim için gövde durumundadır. Dikkat edin burada gövde durumunda. D seçeneğine geldiğimizde yemledi sözcüğü arkadaşlar ye fiil kökünden geliyor. Hatta şuraya açılmış biçimini yazıyorum. Ye sözcüğü, yemek sözcüğü yani fiil kökünden gelir. Daha sonra yem, fiilden isim yaptı. Daha sonra yemden yemlemek. Arkadaşlar isimden fiil yaptı görüyorsunuz. Bir de çekim eki aldı üzerine. Değerli arkadaşlarım, yapım eki, yapım eki görüyorsunuz. İşte şu sözcük ikinci yapım ekini aldığından dolayı gövdeden türemiştir. Gövdeden türemiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Fakat biz her zamanki gibi E seçeneğine bakıyoruz yine. İnsan yaratılış gereği iyilik yapmaya meyillidir. Dikkat edin. Meyil sözcüğü şurada lı yapım ekini almış. Bir de ek fiil ekini almış. Yani bir yapım eki aldığı için yine bir yapım eki alırsa biz ona gövde diyoruz. İkinci yapım ekini alsaydı gövdeden türemiş olurdu. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir.